Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar.
For three nights.
Bugün Lanetli Bebek gibi bir korku oyunu oynayacağım.
For him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Merak ettim. Direkt başlayayım dedim.
The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the keys under the plant pot.
Dayanamadım. Sanırım Hristiyanların Cadılar Bayramı var.
Take care.
Yani sikir kapat ya.
Thanks.
Yani Hristiyanların Cadılar Bayramı var. İnşallah sikmezler beni. Şu notu al. Bu değil. Oyunda çömelme var. Ay çömelme varsa yarrağı yedik. Yer altının üstüne çömelecek o zaman. Hangi? Onu sikerim. Nere lan bura? Işık maksimum değil mi? Ses, kulak olan ses bana yarrak gibi geliyor. Kulakla kullandığım için. Oğlum anahtar nerede? Şu görev, görevleri şunu şöyle alayım. Giriş. Ama saksının altında. Saksının altında sikerim şunu şöyle koyayım. Böyle koyarsın yarrak gibi oluyor amına koyayım sikeceğim. Yani şöyle koyalım. Saksının altında değil. Bu mu? Saksı bu mu? Bu. Mantıken bu olması lazım da. Belki bak bulurum. Şunun ağzına bassana. İt ağzı it. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aha. Ananı sikeyim. Sesin amına koyayım. Direkt seste veri. Yarrağı yiyeceğin değil, direkt o seste anlaşılıyor. Birinci gece. Bakıcı yatma zamanı böyle mi dönüşüyorsun? Böyle mi dönüş düşünüyorsun? Türkçemizi sikim ya. Nasıl Türkçe? Şimdi buzdolabından biberonu al. Tamam. Al ekmek ye. Al. Acıkmışsındır. Bunu ye. Geldiğinde bunu yemezsen senin ağzına sıçarım. Biberonumuzu alalım. Arkamıza bakalım. Yumurta alabilik mi? Alabilik. Niye yemedin? Niye yemedin? Amına kodumun. Ağla lan. Orospucu. Al. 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 Hmm, orospu. Tipi ne belli zaten. Beni sikeceği de. Ama kel tofu. Senin bağını sikeyim.
Sıç. Bu buraya mı? Alt değiştirme örtüsü. Peçete nerede? Bu mu? Uy. Bebek. Bebek nerede? Oğlum bak olmasın ha. Tuvaletin derinde de yok. Allah'ım yarabbim. Aha. Dur. Şuraya bakalım. Belki tezgaha gelmeyelim. O bu. Abi ben deli miyim amına koyayım? Ya ağla, ağla lan sen de konuşma lan. Kapıyı aç. E, İş bitmiştir amına koyayım ya. Bir zıbar amına koyayım yat ya. Sen o ne lan? Bebek bu ne? Hoşuna gitti mi? Hmm. İnsan bir yüzü güler. Sen nasıl bir çocuksun? Yüzün gülmüyor abi böyle. Sen birini sikeceksin. Şunu alalım. Evet. Yemin ederim var ya. Bebekler tatlı, bu bebeğin en kötüsü. Yaralamış la. Darbe alayım mı acaba? Şuraya. Pardon pardon aşkım pardon. Şimdi ne yapacağız? Bebeği yatağa götür. Aa, burada yatsın işte. Evladım sen orada yat. Tamam, beni korkuttu dilme var ya. Bunun içinde cin var. Bunun içinde büyük bir koca getirmeleri lazım. Yani bunu kolay kolay. Bunu kolay kolay. Sen ikide bir düşün amına koyayım ha. Bunu kolay kolay çıkar, cini çıkaramayız. Dur basket açacağım, dur basket. Dur dur bekle. Uyu. Pardon, pardon aşkım. Ne diyor? Masaya kitap, kitabı, masal kitabını bul ve otur ve otur. Oturayım. Prens ve kedisi. Sikerim onu.
They walked.
Dur.
They walked through the golden garden gate. Look at
Ne din amına koyayım? Türkçe destek olsaydınız.
which the prince didn't like.
Bir sikanlık sanki. Bebek zıbardı yattı da daha kötü amına koyayım. Hele beni arkamdan vurabilir.
Bura neresi? Şunun sesini kısa amına koyayım ya. Bu eski televizyonlardan. Bu ne? Al şu kediyi ne götüme yarıysa. Bebe bunun için alsak ne olur acaba ya? Bu ne lan? Anahtar toplu. Bu ne? Bu açılı mı? Dur. Bu anahtar nereye açıyor? Kalsın şurada. Ne? Hali Gölü e, sikerim ya ya biz neyini? Kaç dolar? elli dolar. E benim ama elli dolar ne amına koyayım? İçine cin girdi. Abo. Yo. Yo. Bebeğin sakinleştir. Başka bebeğin birisi daha var mı? Yarrak isti bebek. Dur. Kapı kendi kendine açıldı. Dur. O da siyah. Burası siyah bir şey gördüm ama ne ya? Lan? Bebek yok. Ayağın altına mı düştü ne? Dur hele. Orada da yok. Aşağıdadır o zaman piç. Götün yerine dursun. Götün yerine dursun. Bebeği yatağa götür. Yarra yiyecek. Yatağa götür, yatağa götür. Yatakta bizi sikecek, sikecek o zaman. Sabahtan akşama kadar yatağa götür diye böyle bir şey var mı ya? Gir ama gir la. Bebeği doğru peluşa koy. Peluş ne amına koyayım? Bu mu? Peluş. Bunun tipi daha korkunç ha. Al. Al. Ebenin amı. Al. Çık ve kapıyı kapat. Biz ne yapayım amına koyayım? Çık kapıyı kapat. Çık götünü aç. Ortalık elli altı amına koyayım. Dur. Dur. Özbine şeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. Sikecek bu. Beni ge-, ge-, bir ge-, birinci gecede sikecek.
Kapıyı açma. Sen o koltuk boyunca o kapıyı nasıl açıyorsun? Demek ki üç harfliye dönüşü açı geri üç harfliden çıkıyor. Bizi korkutmak amacıyla. Kanepeye git televizyon izle. Sikim izleyecek birazdan. Birazdan ebenin sikini göreceksin. Bismillah, bismillah, ezbimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Bu çok korkunç ya. Ben kendi kendimi korkutayım amına koyayım dur. Yükleniyor. İkinci gece. Amına koyayım. Üç, ikinci gece mi? Kaç gece var? Kaçıncı? Bir. İki önemli sorum. Kaç gece var? Ve ikinci gece, gecede bizi sikebiliyorlar mı yani? Buzdolabından biberonu al. Amına. Turşumuz da varmış. O ne lan? Bağa soktuk malı. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Biberon yok. Aha. E benim amını göreceksin sen şimdi. Gece, oğlum gece ikiden sikerim bak ha. Ben oyun oynayayım. Sen kim oyun oynuyorsun oğlum? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen daha Ahmet diye biri var. Sen de onu görmedin. Bekle sen. Bak bak bak. Bacağını gördüm bak. Sürüngen sürüngen. Kertenkele bu. Bebeğin altını değiştir. Nebesin. Bebekçik bugün de kırılır. Bak sana çok iyi davranıyorum. Götünü değiştiriyorum. Sana her şeyi yapıyorum. Lütfen bana saldırma. Tamam mı? Lütfen. Ananı. İnsan da bundan korkar mı amına koyayım ya? Bezi yakaladık. Ya ben deli olacağım. Bak sürtüye bak sürtüye. Sen dayını sik. Bana daşak geçiyor şu an. Ay sen götüne bir tane yapıştıracağım.
Kilitli kapıya girdi. Dur bir saniye. Oh. Senin sabrının amına koyayım. Geber. Acil durumda camı kır. Şimdi kırma zamanı geldi. Elimize balta malta bir şey verin amına koyayım. Direkt kıracağım. Şu tiplerine baksana abi ya. Sikerim bu nasıl iş ya. Ben nerede Al, al bezi. Altını değiştir. Acil durumda bunu kıracağız. Unutmayalım. Bu kapı da kapalı amına. Bu da sanırım üç harfli var amına koyayım yani. Şu an çok riskli bir şekilde oynuyoruz. Kapıyı kapatalım da kızmasınlar bize. Sikmesinler. Şimdi yerinde yoksa. Hı, aferin. Akıllı olacaksın, uslu olacaksın, tamam mı? Yatağa götür. Hayır. Tekrar tekrar yapık. İş gittikçe kötüleşi. Tekrarlaşı oyun tekrarlaşı. Ananı sikeyim. Bebeği yatağa götür. Bebek. Tamam, özür dilerim bebek seni. Birinci gecede çok hırpaladım. Bu benim mallım. Dinlemek ama yapmak bunu yapmak istemedim. Bak. Dinlemek ama bunu yapmak istemedim. Çok özür dilerim yani. Yani affedersin beni değil mi? Aa tatlısı. Kıyamam sana. Kıyamam. Aferin sana, aferin. Masal kitabını bul ve otur. Üstüne mi oturayım? Al. Bu kere Prens ve Tavşan okuyalım. <clears throat> Tavşan ziyaret geldi.
When the rabbit came to visit, the prince said time to play.
Prens oyun. Bu kim çocuk kim amına koyayım?
But his big red eyes
Ananı sikeyim. Dur. Ananı bacını sikeyim sen. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Sikerim oğlum, biz tezgaha geldik. Gel canım benim, gel gel. Gel gel kucağıma gel. Şu peluşlardan birisini al. Senin Allah'ına kurban. Şuradan birisini al lütfen. Hadi. Hadi. Okumaya devam et. Bismillah tövbe ya Rabbi ya. Amına kodumun. Biz nereye geldik? Sikerim sana orospu sürtük.
through dark, through.
Ha, kaç geç geç geç. Kanalın hipoterminin anasını sikeyim. Tavşanın anasını sikeyim.
Sen yat aşırı Tom, sen yat. Peluşun da yanında kalsın. Dur sana şunu da vereyim. Şu keçiyi de al sen. Götüne sokarsın belki. Dur şunu şöyle yapalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bu tavşan var. Başka bir kanal yok mu amına koyayım? Kapıdaki kim? Ben açmak istemiyorum şu an. Bunu kim getirdi? Yeni telefon mu? iPhone amına ben telefon zannettim. Bu amına koyayım. Siktir et ya. Ananı bacını sikeyim. Hadi kapalı bakım işi. Bu yiyecek burada. Bunu amına koyayım. Buna oğlum pençe atmışlar pençe. Buna bir yaratık gelmiş buraya. Oğlum biz tezgaha düştük. Bebek benle oynuyor. Ben bebekle oynamayayım. Her şeyi yeni anlıyorum. Evimin amını göreceğim. Onu da ben anlıyorum. Kutuyu yemek masasına koy. Aynen sikecekler. Dur bismillah. Yemek masasına amına koyayım şu mu? Vay yemek masasını. Bu mu? Sonunda televizyon izle. Ebemin amını izlemeyeyim de. Ananı bacını sikeyim. Hadi gün üç, gün üç. Hadi gün üç. Arkadaşlar üçüncü bölüme geldik. Bunu böyle kesmek istiyorum. Üçüncü bölümü, dördüncü bölümü farklı şekilde şey ederim. Farklı şey yani ne diyorlar anlamına koyayım. Farklı bölümde gösteririm. Videoyu buradan keserim. Yani deli tımarhaneye düşürecek bir şey olabilir. Korkutuyor amına koyayım. Üçüncü, dördüncü gece var ya pompak yapacak. Böyle pompak yap, pompak yap. O yüzden ben daha istemiyorum. Biraz moralim yerine gelsin. Ondan sonra oynarım. Bay bay. Kapat amına koyduğumu.